Sınıfından Sude Can. Okul ikincimiz on iki A sınıfından Ekin Serhat Kızılay. Okul birincimiz on iki C sınıfından Hümeyra Köse.
Hocam şöyle bakar mısın?
Ödülü vermek üzere İlçe Milli Eğitim Şube Müdürümüz Sayın Osman Şen'i davet ediyoruz.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şakir Demirhan'ı davet ediyoruz.
Hocam ortaya geçin de üç dört tamamını alalım. Evet. Evet hocam. Ona vuruyorsun ha.
Evde, evde öğretmedim ben sana. Ha?
Hocam kolunuzu biraz geri çekin. Evet, evet.
Evde öğrettiğim gibi vursana kızım.
Burada zamanın durmadan ilerlediğine tanık olmaktayız. Yaşadığımız pek çok şey gelip geçti. Heyecanlarımız, hezeyanlarımız, gülmelerimiz, ağlamalarımız, kazandıklarımız, kaybettiklerimiz ve daha pek çok şey. Ama yıllar sonra bile belleğimize ekilen sevgi tohumları hep kalıcı olacak. Ve e, asırları içine alan çınar ağaçlarına dönüşecek. Daima dik duracak bizleri temsil edercesine. Okulumuz kendimize olan güvenimizi perçinlerken hayatı her yönüyle öğreterek bizleri büyüttü, olgunlaştırdı. İnandığımız şeylerin arkasında yürümeyi, e, gayret ve emek olduktan sonra hedefe varabileceğimizi ve hatalara tahammül etmek gerektiğini öğretti. Görevini tamamlayarak bizleri hayatın bir üst basamağına hazırladı. Hepimizin içinde ukdeler var. Eğer hayatımızda rahatlık, gevşeklik ve boşluklar olursa ukdelerimizin çürüdüğünü görürüz. Hepsi birer sıkıntı dikeni olur içimizde. Nereye gittiğimizi bilmiyorsak nasıl hareket edeceğimizi de bilemeyiz. Doğru hedefe dosdoğru olarak varmak amacımız olmalı. Aldığımız eğitime irademizi, azmimizi ve kararlılığımızı ekliyorsak üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapıyoruz demektir. Böylece özlemini çekmiş olduğumuz güzelliklere kulaç atmış oluruz. Şunu iyi bilmeliyiz ki bir ağacın en güzel hali çiçek açtığı zamandır. Daha da güzel hali ise meyveli olduğu zamandır. Çiçekli ağaca gözler uzanırken meyveli ağaca eller uzanır. Burada öğretmenlerime en içten duygularımla teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü sizler bizleri ince ince dokumakla çok zor ve kutsal olan mesleğinizin kahramanları oldunuz. Bana rekabetin husumeti doğurduğunu, azimle hırsın bir olmadığını, paylaştıkça eksilmediğini ve ahlakın başarıdan bir adım önde olduğunu öğreten ilkokul öğretmenim Sayın Yükselcan'a da teşekkürü bir vefa borcu olarak görüyorum. Yüksek fikirlerinden istifade ettiğim aileme, arkadaşlarıma, başta on iki C sınıfı olmak üzere Ve bana kapılarını sonuna kadar açmış olan Uğur Dershanesi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım bundan sonra hepimizin hayatındaki keşkeler sayabileceğimiz kadar az olur. Yeni başlangıçlar hem yazın hem kışın baharlar yaşatsın hepimize. Teşekkür ederim.
Çiçeklerini vermek üzere Okul Aile Birliği Başkanımızı davet ediyoruz. Görevini devredecek olan Okul Aile Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Adviye Özlem Yumuş'u ve plaketini vermek üzere Okul Müdürümüz Sayın Mehmet Karatepe'yi davet ediyoruz.
Hoş geldiniz diyorum. Çocuklarımızı bazen bizden iyi tanıyıp bize karşı savunuyorlar. Bir anne olarak çocuğum bu okula gelirken hiçbir zaman gözüm arkada kalmadı. Çünkü onunla ilgilenileceğini biliyordum. Onun için bu okul için çalışmaktan onur duydum. Bize bu gurur verici ortamı sağlayan herkese teşekkür ediyor. Çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Çözmek olmuyor aslında. Takım olmayı, sınıf olabilmeyi, olayları iyi analiz etmeyi, akıllıca adımlar atmayı, sözünün arkasında durmayı, bedel ödemeyi, sadece kendini düşünmemeyi, düşüncelerini savunabilmeyi, dürüst olabilmeyi hayatınıza birer basamak yapıyorsunuz.
Bazen emeğinizin karşılığını alamadığınızı düşünüp kırılıyorsunuz. Başarı bir tek olay sonucunda elde edilen bir çıkarım değildir. Tecrübe, birikim ve sabrın toplamıdır gerçek başarı. Zincirin halkaları tamamlandığında siz oluyorsunuz. Sizlere o kadar güveniyoruz ki sizler bizim için öğrenci değil, sırdaş, yoldaş, arkadaş oluyorsunuz. Bazen sıkıcı, yorucu, kırıcı oluyoruz. Ama sizlere değer veriyor, sizi önemsiyoruz. Attığımız adımlarla, söylediğimiz kelimelerle size yakışır bir gelecek oluşturmak istiyoruz. Yüzümüzü ağartan bir gençlik olduğunuz, paylaşılanları yüreğinize gömdüğünüz, emeğimizin hakkını verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ruhunuz hep aydınlık, geleceğiniz güzel olsun.